Arkadaşlar merhaba. Armsan'ın yeni çıkarmış olduğu A altı yüz on altı modelini e, küçük bir inceleme yapalım istedik. E, hemen kutumuzu açalım. Kutumuzun standart içeriği. Tüfeğimizi çoraplarından çıkaralım. Tüfeği daha önce inceleme şansımız oldu. Gayet kibar, güzel bir tüfek. Şöyle namlumuzu da çıkaralım. Bu tüfeğimiz altmış altı namlu arkadaşlar. Kutu içeriğinde askı kayışı ve şok seti geliyor. Onun haricinde bir de garanti belgemiz. Şöyle el kundağını söktük. Şimdi namlumuzu oturtacağız. Mekanizmamızı hafif çekince. Evet, tüfek bu şekilde arkadaşlar. Burada da A altı yüz on altı İngilizce olarak yazmışlar. Kasanın bu tarafında A altı yüz on altı. Ele gayet kibar geliyor. Yüzlemesi de gayet rahat. Ee, yirmilik tadında bir tüfek arkadaşlar. yirmilikçilerin de çok beğeneceğini düşünüyorum. Gayet kibar ve çok kolay yüze gelebilen bir tüfek. Zaten Armsan'ı da biliyorsunuz çalışmasını. Bizim çok hoşumuza gitti. Sizin de çok hoşunuza gideceğini düşünüyoruz. Avcı arkadaşlara, özellikle uçarcı arkadaşlara e, tavsiye edebileceğimiz güzel bir tüfek. Armsan'a da teşekkür ediyoruz bu konuda. Güzel bir ürün yapmışlar gerçekten.